Evet, havaalanına iniş yaptık. Artık Gürcistan'dayız. Gürcistan'a geldikten sonra üzerinizdeki euro veya dolarları buradaki change ofislerinden değiştirebilirsiniz. Biz Gürcistan'da faydalanmak için içerisinde özellikle sınırsız internetin olduğu bir sim kart satın almak istedik. 4 arkadaş olarak geldik. Buradaki mavi tabelalı sim kart satılan yerden bir tane sim kart aldık. Birimizin telefonuna takarak 4 arkadaş buradaki sınırsız Wi-Fi paketini kullanarak internetten faydalanmayı düşünüyoruz. Havaalanından biz geç saatlerde indiğimiz için merkeze gidebilmek için Bolt uygulamasından faydalandık. Burada taksi olarak kullanmak isterseniz Bolt uygulamasını telefonunuza indirip internet sayesinde bir taksi çağırarak merkeze gidebilir ve ne kadar ücret ödeyeceğinizi de önceden görebilirsiniz. Tiflis'teki ilk günümüzde metroya binerek güzel bir kahvaltı mekanına gideceğiz. Ama bunun için şehir merkezinde, otobüslerde ve metrolarda kullanabileceğiniz Tiflis'te geçerli olan Metronomi diye bir kartları var. Bunlardan almamız gerekiyor. Bu kartı alabilmek için de metroların girişindeki buradaki veznelerden faydalanabilirsiniz. Daha sonrasında da her metro basımı için 1 lira ücret ödemeniz gerekiyor kişi başı. İçerisine ihtiyacınıza göre anlık olarak da yüklemeler yaparak bu kartı kullanabilirsiniz.
Metrodan çıktıktan sonra Tiflis sokaklarında yürüyerek güzel bir sabah kahvaltısı yapmak için buranın yöresel pidelerinden biri olan khachapuri yemeye gidiyoruz. Bunun için gittiğimiz mekanın ismini de zaten ekranda yine göreceksiniz. Orada da göstereceğim. Evet, biz khachapuri'nin iki türünü söyledik. Biri böyle megruli, kapalı pide şeklinde olan, içerisinde böyle yine buranın yöresel peynirlerinden olan bir lezzet. Ama asıl meşhur olan ecuruli diye yazıyordu. Burada içerisinde böyle peynirin olduğu, üzerine tereyağının geldiği, böyle karıştırarak yediğiniz harika bir lezzet. İki kişiye bence bir tane tabii ki yeterli. Ama yine hani sizler de deneyebilirsiniz. Çünkü bize biraz peyniri ağır geldi ama tadı gerçekten çok güzel. Tiflis'te alışveriş yapmak için Tiflis'in alışveriş merkezlerine gelebilirsiniz. Biz burada elektronik olarak telefon alıp dönmek istediğimiz için Alta mağazasına geldik. Bu mağazada kendinize uygun olan iPhone telefon modellerini de burada inceleyebilirsiniz. Biz iPhone'un 14 Pro Max modelinin 256 GB'ını 4550 liraya aldık geldiğimiz zaman. Tabi burada tax free istediğinize dair bir belge de düzenliyorlar. Bu belgeyi de düzenlediğinizde havaalanına gittiğinizde belgeyi vererek %11 olması gerekiyordu. %11'lik tax free iadesini de buradan tekrardan geri alabiliyorsunuz.
Tiflis'te yer alan bu Özgürlük Meydanı aslında Tiflis halkının bağımsızlığını simgelemektedir ve şehrin birbirinden güzel bütün sokaklarını da birbirine bağlamaktadır. Özellikle Tiflis özgürlüğünü ilan ettiğinde meydanın üzerindeki heykelde de göreceğiniz gibi Aziz George'un buraya heykelini de yaparak bağımsızlıklarını tekrardan ilan etmişlerdir. Ve şehirdeki birçok önemli kutlamaları, konserleri vesaire bu meydanda veriyorlarmış. Burayı da gelmişken görebilirsiniz. Saat Kulesi hemen Kukla Tiyatrosu'nun bitişiğinde yer alıyor. Özellikle tasarımının bu şekilde yapılmasının nedeni bu ruhsuz modernleşmeye karşı bir sanatsal tepki olarak bu şekilde yapıldığı da söyleniyor. Ama Saat Kulesi'nde özellikle saat başlarında kukla gösterileri yapılıyormuş. Biz bunu kaçırdık. Hani bu kukla gösterisinde çanın olduğu yerden bir pencere açılarak bir kadın ve bir erkek iki kukla belirip tanışmalarını, evliliklerini, nasıl çocuk sahibi olduklarını ve ölümlerini simgeleyen bu yaşam döngüsünü eğlenceli ve hüzünlü bir şekilde anlatıyorlarmış. Biz bu kukla gösterisine denk gelemedik ama hani sizler eğer denk gelirseniz karşısında yer alan kafede de oturup bir şeyler içerken bu mini kukla gösterisini izleyebilirsiniz.
Biz bu akşam yemeği için Pasanauri'ye geldik. Burada buranın yöresel lezzetlerinden biri olan khinkali'yi deneyeceğiz. Gerçekten mekan da çok hoş. Özellikle hizmetten de çok memnun kaldığımızı söyleyebiliriz. Aslında khinkali biraz daha bizim mantılara benziyor. Biz burada patatesli, mantarlı, kıymalı olan khinkalilerden denedik. Ve genel olarak en çok biz patateslisini beğendik ama lezzetleri oldukça güzel. Geldiğinizde deneyebilirsiniz.
Eski Tiflis'ten Narikala bölgesine çıkmak için biz çıkarken teleferik kullanacağız. Bunun için yine daha önce metrolarda kullandığınız karttan faydalanabiliyorsunuz. Burada kişi başı tek yön yukarıya çıkmak için 2,5 gibi bir ücret vermeniz gerekiyor. Kartınıza gerekli yüklemeleri yaptıktan sonra yine aynı şekilde metroya biner gibi kartınızı kullanarak teleferiklerden faydalanabiliyorsunuz. Kartlis Deda heykeli aslında Tiflis'in sembolü haline gelen görkemli yapısıyla da insanların çok fazla merak ettiği ve sürekli ziyaret ettiği heykellerden biri. Şehrin gerçekten tepe noktasında yer alıyor. Buradaki Kartlis Deda'daki George of Mother, yani Gürcistan'ın annesi anlamına gelen bu heykel üzerinde Gürcü milli kıyafetlerini giymiş bir kadın figürünü temsil ediyor. Ve bir elinde şarap, bu dost olan gelenler için böyle bir şarap kasesi tuttuğu, diğer düşman olarak gelenler için ise heykelin diğer elinde bir kılıç bulunduğu rivayetlerde bu amaçla yapıldığı söyleniyor.
The chairs are on the tables, the floor has been swept. It's closing time and I'm a little tired. It's a long time since I'd slept. But things are moving forward. I'm ready to move on. Heading for a brand new start at the break of dawn. Here I come, you better watch out. You better beware, the rumor is out. Nothing can stop me, I'm going for gold. I'm out of the dark, I'm out of the cold. Here I come, you better watch out. You better beware, the rumor is out. Nothing can stop me, I'm going for gold. I'm out of the dark, I'm out of the cold.
Tomorrow's getting closer. Yesterday is gone. A destination nowhere. I travel on my own. Here I come, you better watch out. You better beware, the rumor is out. Nothing can stop me, I'm going for gold. I'm out of the dark, I'm out of the cold. Here I come, you better watch out. You better beware, the rumor is out. Nothing can stop me, I'm going for gold. I'm out of the dark, I'm out of the cold.
Biz son akşam yemeğimizde Klike's Khinkali'de yemeği tercih ettik. Buraya mutlaka rezervasyon yaparak gelmeniz gerekiyor. Çünkü rezervasyonsuz hiçbir şekilde almıyorlar ve gerçekten yoğun ve dolu oluyor. Mekan gerçekten çok keyifli ama lezzetleri gerçekten burada yediğimiz en güzel olan khinkalilerden biri olabilir. Benim favorim yine patatesli olan oldu ama buranın gerçekten kıymalıları da oldukça güzel. Son akşam böyle bir şeyler içmek için arkadaşlarla birlikte Fabrika Tbilisi bölgesine geldik. Burada Fabrika Tbilisi aslında bir hostel ama hostelin bahçesinde kafeler yer alıyor. Ve buradaki mekanlarda kahvenizi veya alkol tüketiyorsanız alkollerinizi alarak içebileceğiniz keyifli bir bahçesi var. Türk çayının çok önermiyoruz ama kahvelerini ve diğer içeceklerini tabii ki de deneyebilirsiniz.
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point. You should enjoy the fruits of life instead of chasing coins. Because oh, it's a beautiful day. Isn't it? Oh, so come on, let's play.
Us as we sing a good song. Kick back, relax, and just follow along. Oh, we got plenty of time. Taking it easy won't cost you.
Tsminda Sameba Katedrali aslında Kutsal Üçlü Katedral olarak adeta Gürcistan'da böyle simgeleşmiş, yerel halk tarafından ülkenin en önemli ve görkemli katedrali olarak kabul edilen yerlerden biri. Zaten bu görkemli yapıyı şehrin her noktasından inanın görebiliyorsunuz. Ayrıca bu katedral ülkenin ana katedrali olmasının yanında da dünyanın en büyük 3. Ortodoks katedrali unvanına da sahipmiş. O yüzden Gürcü halkının ulusal ve ruhsal uyanışını, birliğini ve gücünü temsil etmesiyle simgesel olarak ayrıca bu katedralin de özel bir anlama sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Throw another log onto the fire. Because oh, it's a beautiful day. And oh, come on, let's play.
Kvarts Cafe benim gerçekten buradaki çok beğendiğim mekanlardan biri oldu. Kvarts Cafe'ye girdiğinizde istediğiniz herhangi bir kahveyi sipariş verdikten sonra bardağınıza sizin karikatürünüzü çiziyorlar. Ve tamamen bardak bitene kadar sizler de bu karikatürü göremiyorsunuz. Bizim için Tiflis'ten gerçekten böyle çok güzel bir hatıra olarak kaldığını söyleyebilirim. Hem ben hem de diğer arkadaşlarım hepimiz bardağımıza karikatürlerimizi çizdirdik.
Mtatsminda Parkı'na gelmek için bizler otobüsten faydalandık. Bizim geldiğimiz tarihlerde biraz daha sakindi ama burası aslında bir Luna Park, hayvanat bahçesi, içerisinde birçok şey bulunduran gerçekten çok büyük bir park olduğunu söyleyebiliriz. Biz biraz daha manzarasını keşfetmek ve gelmişken vaktimiz olduğu için de buraları görmek için geldik. Biz bu parka otobüsle çıkmıştık ama tekrardan buradan aşağıya inerken yürümek istedik. Bunun için de teleferik tabelalarını takip edebilirsiniz. Daha sonrasında teleferiğe binmeden oradaki merdivenleri takip ederek şehir merkezine kadar yürüyerek inebiliyorsunuz.